Günaydın. Gerçi günaydın diyorum ama saat bir buçuk. Gözlerim çok şiş çünkü dün bayağı bir şey yaşadım. Ben de bir insanım. Benim de duygularım var. Zor zamanlar geçiriyorum. Evet, geçen hafta sizlere artık haftalık vlog çekmeye karar verdiğimi söylemiştim. O yüzden bu kararımı yerine getirmeyi düşünüyorum bu sene. Artık bütün doğallığımla sizinleyim. Bence en iyi vlog çekme hali bu olması gerek. Hani insanlar galiba en çok bunu izlemek istiyor. Bugün normalde ofise gitmem gerekiyordu ama gerçekten çok kötüydüm. Çok kötü bir gece geçirdiğim için maalesef ofise gidemedim. O yüzden evden, yatağımdan çalışıyorum. Öyle. Haftalık vloglarıma merhaba. Bu nasıl bir stil? Ablama geldim. İki gün sonra Lina'nın doğum günü. Ona bir şeyler hazırlayacağız. Birlikte hazırlayalım dedim. Hoşunuza gidiyor böyle şeyler. Ben hala aynı. Aynı depresyon. Oldu. Böyle Kellogg'slar hazırlıyorlar. Bütün çocuklara hediye. Süper bir iş yaptınız. Günaydın. Bugün ofis günüm. Ofise geldim. Biraz hazırlandım. Dünden eser yok. <laughs> Toparlandım biraz ya. Şimdi mağazaya gidiyorum. Mağazadan birkaç ürün almam lazım. Aynı zamanda ablam da buradaymış. Ablamı da görelim. Bu arada ofisimiz Louis'de. Louis sokaklarında dolanıyorum. Ee, bugün ofisteyim. Belki biraz bugün nasıl çalıştığımı gösteririm size. Bugün böyle giyindim. Soğuk hava. İnsanlar hiç sanki vlog çekmeyen görüyor. Neyse işte hayat. Bugün de böyle. Ofise geri geldim. Biraz nefes alayım ya.
Ürünleri aldım. Şimdi bunları paketleyip influencerlere göndereceğiz. Yoruldum be. Gerçekten öldüm.
Hani geliyorlar mı her gün biri yoksa?
Her gün birileri ofiste olmak zorunda.
Ha, ama full değil değil mi?
Hayır.
Hayır.
Ama yeniden çoğalacak yine. Ofise gitmek.
Ha.
Çok yoruldum ya.
Olsun kızım. Ne kadar güzel. Lüks yerde çalışıyorsun. Lüks şey, kültürlü insanlar. Hani ortam güzel. Anladın mı?
Kekimi yediler bugün. Günaydın bebeklerim. Alışmam lazım daha ya çekmeye. Dün en son herhalde şey diyordum. Kek yaptım iş yerine. Dün gerçekten çok yorulmuştum. Bugün yeni bir sabah ofise geldim. Böyle giyindim. İki gündür üst üste ofise gidiyoruz. Çıkalım bakalım. Rujum çok güzel ya. Ay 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 ay. Ay. Ya şu tripodlara bayılıyorum. Çok iyi duruyor. Makyajımın işten sonraki hali. Şimdi aileyle yemek yemeye gideceğiz. O yüzden biraz şuralar, şu tipimi biraz düzelteyim bence. Çünkü böyle olmaz yani. Şöyle hemen üzerinden geçelim. Pat pat pat. Şimdi gözlerimden biraz daha güç yapacağım. Kullanalım. Kullandığım palet de bu Yves Rocher'in bu paleti. Gerçekten çok güzel bir palet. Hem fiyatı çok uygun hem de çok iyi işlemini görüyor. Şöyle şuraları koyulaştırıyorum. Tak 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 tak. Şöyle rengi tam oturdu şu an. Gerçekten muhteşem bir renk ya. Çok iyi oldu. Bu akşam için hazırım kız. Hadi bakalım. Ay bu ne karanlık kız.
Hazır mısın? <laughs> Je bent zo schattig, çok tatlısın.
Ama doktor göğüslerini küçülttü.
Bir haftadır vlog çekiyorum, her şeyi unuttum şu an.
Yaptırmak istemiş. O demiş ki ben seni ameliyat edersem
O kadar güzel ki size yemin ederim. Türkçe konuşmamız lazım ya.
Neden barışamıyorsun ki kendinle dayı ben?
Hmm. Çok güzel.
Ne yapayım, olmuyor.
Ya.
İstemiyorum.
Çok güzel. Hmm. Her sabah da aynı yerden günaydın demezsin be Esin. Gerçi saat on on bire falan geliyordur. Hazır mısın? <laughs> Elza. Elza'mın doğum günü. Dedeye bak. Dede en büyük hediyeyi almış. Çık dedesi. Aa, biz de Elza'yı bekliyorduk ayol.
Ne dedi?
<laughs> Smakelijk hè? Hier. Afiyet olsun he. Aa, seni görmeyeli uzun zaman oldu sanki. Ali, bon appa. Ha. <laughs> Seni yerim. Maar ik trek S Eda abla. Ben dün hiç film yapmadım. Hazırlandım bu sabah, çekime gidiyoruz. Onu da çekmedim. Yani bildiğiniz bu YouTube'a da alışamadık. Her neyse, en son herhalde sizi Lina'nın doğum gününde bırakmıştım. Öyle hatırlıyorum. Yanımda P M'im İda. Her neyse işte şu an Louise'e gidiyoruz. Sanki hiç Louise'de olmuyormuşum gibi yine oraya gidiyoruz çekime. Birkaç tane çekim yapacağız. Sonra da inşallah Allahu Kerim unutmazsam sizi <laughs> onu da çekeceğim. Çekim yaptık. Daha demin üstümde beyaz bir şey vardı, şu an siyah. Çünkü bir yere geldiğimiz zaman böyle birkaç tane kombin çekiyoruz aynı zamanda. İşte burası da backstage yani. Biraz backstage görün. Halimiz perperişan. Böyle yani. Biraz şey ama. Şu an ikinci look'u çekmeye gidiyoruz. Bu arada şu gördüğünüz var ya, muhteşem bir ürün. <laughs> P var arkada. Outfit'im yine yakıyor. Herkes bana bakıyor. Hayatım yani Brüksel'de böyle bir güzelliğin yürümesi çok nadir değil mi Eda? Yani ben övüyorum kendimi. İstersen biraz beni bir öv.
Yani esin esindir yani, başka ne diyeyim arkadaşlar.
<laughs> Ay! Yapma! Gözlüklerim ablacığım. Versace. Gidek de çekek, Instagram'da görürsünüz artık hadi. Boy. Şimdi eve geldim.
Çay yapacağım çünkü acıktım ve yemek yemek istemiyorum. Kilo almak istemediğim için çay yapacağım. Akşam da herhalde sizinle birlikte en sevdiğim sufle tarifimi yapacağız birlikte. Öyle. Şimdi size söz verdiğim gibi sufle tarifem. Tarifini, yani tarifeyi daha doğrusu alt kısma yazacağım. Söz. Çikolatayı erittik. Böyle. Ups, eritmiş olduğumuz çikolatayı bu karışıma ekliyoruz. Biraz toplar. Çikolatayı da ekledikten sonra böyle bir kıvama gelmesi gerek. Bu yaptığımız tarifeden toplam dört tane böyle sufle çıkıyor. Bunu da şimdi sekiz dakikalık fırına vereceğiz. Şu an sufleler tam tamıyla oldu. Hemen fırından çıkartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yüzümüzü utandırma. Bismillah. Patat patat suflelerimiz. Yani bir yakın çekim alalım bunu çünkü bu gerçekten hak edilir bir yakın çekim. Of, of, of.
Sen zaten her zaman başarıyorsun bunu. Sıkıntı yok yani.
Evet arkadaşlar. Bir haftalık vlogun
Duymuyorsun.
sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.